Burada İngilizcenin temel cümle yapısını göreceğiz. Konunun tamamını anlayabilmek için sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinlemeniz gerekmektedir. İngilizce cümlelerde önce özne gelir. Özne, işi yapan ögedir ve burada pizzacı amca öznedir. Yardıma ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Özneden sonra yardımcı fiil gelir. Yardım alan pizzacı harekete geçti. Pizzayı getirdi. Pizzayı getirmek bir eylemdir. Yani bu kısım yüklemdir. Şu ana kadar dizilimimiz özne, yardımcı fiil, fiil oldu. Pizzacının elindeki pizza nesnemiz, öğe dizilişi özne, yardımcı fiil, fiil, nesne oldu. Pizzacı pizzayı ofise getirdi. Pizza saate gitti. Camı kırılan ofis yer, saat ise zaman ifade ediyor. Cümle dizilimimiz özne, yardımcı fiil, fiil, nesne, yer, zaman şeklindedir. Resme bakarak dinleyiniz lütfen. O getirdi. Bir pizza ofise saat birde. Biz bunu İngilizceye çevirelim şimdi. He brought a pizza to the office at one p m.